Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cuma gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitiriyoruz. Şimdiden başlayacak olan Ramazan ayı herkese hayırlı, bol bereketli, helalinden güzel kazançların olduğu ve bol ibadetin olduğu bir ay olsun kıymetli dostlar. Ramazan bereketiyle gelsin. Şimdi e, yıllar öncesinden, yıllardır beni takip edenler biliyorlar ki ben revizyonlu pompaya karşı olan birisiyim. Fakat revizyonlu pompayı evveliyatında maalesef şöyle yapıyorlardı. Sıkıntılı olan pompayı alıyorlar, temizliyorlar içini dışını falan, geri takıp rotorunu geri takıp veriyorlardı. Yani bir şey değiştirme yok, bir e, farklılık yok. Yani temizleyip takıyorlardı. Biz bu zamanları gördük, biliyoruz ki bu videoyu izleyen arkadaşım sen de böyle şeyleri gördün yani. O yüzden kıymetli dostlar, ben buna her zaman karşıydım. Hala da karşıyım. Ama revizyonlu pompayı şu şekilde kabul etmek en mantıklı ve doğal şey olacaktır. Eğer bir revizyonlu pompa rotoru değiştiriliyorsa, ki asıl bizim için önemli olan parçalardan biri rotor, biliyorsunuz hareket eden, İngilizce'de e, rotation yani dönme e, anlamına gelen, hatta şey derler işte rotasyona gidildi falan, değişikliklere, dönüşümlere gidildi. Oradan aklınıza gelsin. İçerisindeki rotoru kıymetli dostlar değiştirdiğiniz zaman ve buradaki dış taraftaki statörün de statörün de yani dış kısmın veya artık kafa mı diyelim, nasıl onu siz anlayacaksınız. Buradaki kısmın kıymetli dostlar, ben sıfır rotor ile beraber burada gördüğünüz tabloya göre kontrollerini yaparım. Eğer tablodaki değerler birbirini tamamlıyorsa ve birbiriyle yakın orandalarsa, ki biz illa hepsinin yakın olmasını beklemiyoruz. Çünkü zaten bu tablonun da e, yazımında biraz oynamalar var. Mesela biz wattı nasıl hesaplıyoruz? Voltaj çarpı amper yapıyoruz. Mesela sıfır nokta on altı çarpı iki yüz yirmi yaptığımız zaman hemen hemen otuz e, dörtlere falan mı geliyor? Yani bu otuz altıdan bir iki aşağıya geliyor. İşte aynı şekilde sıfır nokta yirmi dört ile iki yüz yirmiyi çarptığımız zaman işte elli, e, elli küsürlere geliyor ama tam elli dört olmuyor yani. O yüzden mesela şurada daha net bulabiliriz. Hemen hemen sıfır nokta otuz ile sıfır nokta otuz amperle iki yüz yirmiyi çarptığımız zaman bize altmış altı watt gibi bir değer verir. Buraya yetmiş yazmışlar. Zaten burada da hemen hemen yüzde beşlik falan bir oynama var. O yüzden kıymetli dostlar, sıfır rotor taktığınız zaman eğer sargılarınızın, statörünüzün ya da kafanızın e, da Değerleri sağlamsa, uygunsa, herhangi bir şekilde böyle aşırı ısınma vesaire yoksa ve pompanız, sirkülasyon pompanız sistem üzerinde de gerekli e, çalışmayı yapabiliyorsa, gerekli çevrimi, sirkülasyonu yapabiliyorsa bunu kullanmanızda bir problem yok. Ama bizim her zaman üstünde durduğumuz ve revizyonlu diye satılan pompaları çok gördük, çok gördünüz. Yani adam dışını boyuyor ki hatta etiket değiştirenler de var. Dışını boyuyor, etiket değiştiriyor, veriyor gitsin. E, arka taraf lak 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 vuruyor. O ne olacak? Değiştirmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. İşte ondan sonra işte kömürünü, milini falan değiştirmeler başladı. Sonra zaman içerisinde artık e, yurt dışından da rotorların gelmesiyle rotorları sıfır olarak değiştirilmiş pompalar e, piyasaya çıktı. Ama onlarda da rotorun da sağlam olması önemli değil. Gerekli gücü uygulayabiliyor mu? Gerekli watt değerlerini, gerekli çevrim gücünü bize verebiliyor mu? O da önemli. O yüzden bunları alıp ölçü aletiyle, özellikle mesela buzdolapçılar bunu çok yaparlar. Siz de aynı şekilde cihazın çektiği akıma bakın. Bunun karşılığındaki, yani bunları bir wattmetreli e, prizler var. Buna mesela enerji tasarruflu priz falan filan diyorlar. Böyle bütün değerleri gösteriyor. O prize takılı olan işte cihazın çektiği akımı, wattı vesaireyi. Onlar üzerinde deneyin. Buradaki değerlere yakın değerler alırsanız eğer onu kullanmakta hiçbir sıkıntı yok. Çünkü neden? Zaten bizim için önemli olan en önemli noktalardan bir rotor. Gayet sıfır ve güzel bir e, uyumlu rotor takılmış. E buradaki değerlerimiz de tutuyor. Çok aşırı ısınmalar vesaireler de yok. Böyle yanar derecede de yok. Tabii sıcak olacak eyvallah ama zaten burada da belirtmiş en fazla doksan beş dereceye kadar. Yani bu değerleri sağladığı sürece revizyonlu pompa kullanabilirsiniz. Zaten revizyon yeniden gözden geçirme, değiştirme anlamına geliyor. Sen hiçbir şey değiştirmeden pompayı takarsan, pompayı satarsan bu sefer sıkıntı yaşarsın. O yüzden bunlar yapıldığı zaman bu pompalarda bir problem olmadan kullanabilirsiniz kıymetli dostlar. O eski yokluk dönemlerinde adamlar boyuyordu. Rotorlara hiçbir şey yapmadan veriyorlardı. Sen ha dışı güzel falan diye alıp takıyordun. Cihaz gitmiyordu. Bazen de şans eseri bir iki tane denk gelip çalışıyordu. Biz mesela hatırlarsanız zamanın birinde ee, hani bir merhabalık olsun diye bir revizyonlu pompa almıştık. Ya hepsi mi geri döner? Hepsi geri döndü. O yüzden kıymetli dostlar revizyonlu pompalardan O şekildeki revizyonlu pompalardan uzak durmak lazım. Dediğim şartlarda işte değişimleri yapılan rotoru vesairesi değişen pompalarda, değerleri uyan pompalarda da e, kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama tabii ki her zaman en iyisi birebir aynısıyla ürünün değişimini yaparak e, daha sağlıklı bir e, işleyiş, daha sağlıklı müşteriye cevap verebilmek e, benim tercih ettiğim noktalardan bir tanesi. Umarım anlaşılır bir video olmuştur kıymetli dostlar. Tekrardan herkese hayırlı, bol bereketli Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz Ramazan'da yine aynı saatlerde çalışmaya devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik olmadan yolu düşenleri de mağazaya bekliyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.